Cannes'ımıza geldim. Koştur koştur badge'imi almaya gittim. Tamam, ilk iş. Çünkü akşam 8'de kapanıyor akreditasyon merkezi. Ben de 7.40'da eve vardım. Hemen valizimi atıp koştur koştur akreditasyon merkezine gittim ki kapı duvar. Kapıda güvenlik diyor ki alamıyoruz. Ama saat 7.55. 8 yazıyor burada. 7.45'te kapatmışlar içeriği. Son insanların da işlemlerini yapmak için kendilerine 15 dakika ayırmışlar. Ve gitmişler. 7.55'te kimse yoktu. Yani 8'de kapanıyor yazıyor. Yani okey bu ama sadece şöyle bir durum var. Yarın sabah ilk filmim 8.30'da ve akreditasyon merkezi 9'da açılıyor. Ve o badge olmadan hiçbir filme giremem biletim olsa da. Dolayısıyla ilk filmimi de kaçırdım. Bu akşamki açılış filmini de kaçırdım. Filan falan ama Cannes'a geldim ya, keyfim yerinde. <laughs> Bütün bunları bır bır anlatıp beyninizi ütüledim ama aslında yani bu dünya üzerinde en mutlu olduğum şehirde filanım galiba. Bir şekilde. Fransız Kuşadası'ndayım. Geldik emektar asansörümüze. <laughs> Son 2 yılın videolarındaki vazgeçilmez asansörümüzdeyiz. Ya şu çantama bakar mısınız? Tabii ki bu çantayı Cannes'da kullanacaktım. Bleu. Üç renk mavi. Hala katıma çıkamadım. İyi bari bu akşam filme gitmememin iyi bir tarafı valizimi boşaltırım, duş alırım, erken uyurum.
Sixième étage et septième étage.
Yarın 7.30'da başlar benim maraton çünkü.
Ouverture des portes.
Tamam hanımefendi, bir şey konuşuyoruz. Evimize geldik. Ev geçen yıldan bu yıla biraz değişmiş. Halı atılmış şuraya, bir koltuk gelmiş. Hatırladınız mı bu evi geçen yıldan? Tatlı. Yani okey. Şurada şöyle bir köşe. Yarın bakarız buralara. Şimdi ben bir duş ve dinlenme keyfi. Anam şunu bile parçalayıp atasım var. Ben geri çıktım. <laughs> İnanır mısınız, evden geri çıktım. Çünkü alışveriş yapamadım ya, marketler kapandı tabii. Gidip yiyecek bir şeyler alacağım dışarıdan. Ve yatak odasına televizyon gelmiş. Geçen yıl yoktu. Açacağım onu. İnternete de bağladım. YouTube'um, Netflix'im, her şeyim var karşımda. Oh, bu gece keyif. <laughs> Keyfe bakın Allah aşkına. Cannes'da otel, işte evinin odasında şey yapıyor. Keyif yapıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Bakın o Miramar'ın köşesine geldim. Semaine de la Critique bölümünün ana merkezindeyim. Gerçi geçen yılki vloglardan aşinasınızdır. Şurada bir market vardı ya. Küçük. Hah vallahi açık. Market dediğimiz şarap ve şeker satıyor.
Ama iş görür. Aha bakın. Sinemada burası işte. Chemin de la Critique'in salonu. Ay orası bildiğiniz şekerciymiş. Ya hatta munchies'ci. Öyle diyeyim. Çünkü böyle garip garip şeyler vardı içeride. <laughs> Nasıl tuhaf bir şey ya. Neyse ki yanındaki dükkan bayağı bakkal gibi bir şeydi. Abur cubur aldım. Yarın alışverişe giderim diye. Bu geceye geçiştireyim diye. Ay arkadaşlar çocuk gibi şeyler aldım. Hiç yani göstermeyeyim. Gerçekten gurur duymuyorum yani şu saçmalıklarla. Neyse fıstık falan aldım. Yalnız bu Antep fıstığıdır. Pistachio demişsiniz ama unexpected ırkçı atak. Günaydın. Şu karanlığa bakın. Oy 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 oy. Oo, aman. Aman aman aman. Of korkunç. <laughs> Saat 7.30 ve yani biraz korkunç bir gün. Ve bilin bakalım kim yağmurluğunu valizinin kenarında unuttu. Kahve. Kahve. Kahve verin. Kahve verin. Evet. İlk günümüz yağışlı. Gidelim bir şemsiye bulalım kendimize. Çünkü hiç kapşonlu bile bir şey almamışım. Şemsiye bulalım. Gidelim becimizi alalım. Sonra da mutfak alışverişi yapıp eve geleyim. Onları yerleştireyim. Sonra ilk filmime gideyim. Size hesap mı veriyorum ben şu an? <laughs> Resmen size hesap veriyorum. <laughs> Şunu yapalım, bunu yapalım. O influencer oldum. İşte o. Neyse, Cannes'da bir gün. Iy, bağırıp çağırıyorum ben asansörde sabah 8.30. Bu ne anlatıyor? Karnım gurulduyor. Tam şu saniyelerde yağmur yağmıyor tuhaf bir biçimde. Bakalım ne kadar sürdüreceğiz bu şansı. Merve ile geçtiğimiz yıl şu kafede oturup sabah kahvaltı etmiştik ve o akşam ödül töreni vardı. Ve böyle işte Merve'ye bence sen kazanacaksın falan falan, şöyle olacak böyle olacak işte ne olacak ne bitecek konuşması yaptığımız kafe. <laughs> Çok acayip ya. Of, çok garipti. Akreditasyonumuzu almaya geldik. Yine her tarafta olduğu gibi burada da sıra var. Hop hop. Aldık becimizi yine. Hadi bakalım. Markete girer girmez ilk iş tabii ki şemsiye aldım.
Hadi bakalım. Pale'nin önü çok kalabalık olur diye buradan yürümeyeyim dedim ama bugün tenhadır. Şimdi akşam Mad Max galasına kadar boş burası. Pale'ye gireceğiz, festival merkezine. Yine sıraların kalbine geldik. Yani Pale'ye girmek için bile sıra var ya. Bu yıl ekstra bir güvenlik kapısı eklemişler buraya. Geçtiğimiz yıllarda böyle bir şey yoktu. Bendeki detaycılığın saçmalığı peki. Salonun olduğu kata geldim. Burası aynı zamanda press katı. Şurada bazanın sırası var. Bizim ilk filmimizin sırası. Basın toplantılarının yapıldığı yerde bu koridorun sonundaki salon. İlk film. Açılış filmine geldim. Filmimden çıktım. Bakın bu da Rush Hour'da. Şuraya bakın. İnsan seli. Ay bu da nesi? Herkes de fotoğraflarını çekiyor. <laughs> Müthiş görünmüyorlar mı? Aman yarabbim. Bakın bu da plaj sinemasının olduğu yer. Şuraya perde kuruluyor normalde. Bu gece kurulacaktı ama hava şartları yüzünden mi? Daha kurulmamış. Birkaç saate açılması lazım. Bakın burası da hediyelik eşya butiği. Bunların hepsini geçen yılki vloglarda görmüşsünüzdür ya. Tekrar tekrar çekmeyeyim. İkinci filme geldik.
Le réalisateur Federico Luis, accompagné de son comédien Lorenzo Ferro, de son producteur Patricio Alvarez Casado, du coproducteur.
Hola. Con su permiso voy a hablar en español.
Aa. Hayırdır inşallah. Ne alaka? Üçüncü filmimize geldik. Debut'si de. Ay bu salonu çok seviyorum. Hop. Geldi jüri başkanı.
La compétition de ce certain regard, et vous voyez la liste de ces films et tout à l'heure, et là-bas, je voudrais qu'on l'applaudisse avec ici. Asmae El Mounir, Maimouna Doucouré et le président de ce noble jury, le cinéaste québécois Xavier Dolan.
Eh bien, d'abord, je suis galvanisé par le.
Şimdi pek Cannes'a hakim olmayanlar için söyleyeyim. Bu Un Certain Regard bölümü, yani ana yarışma dışındaki yan bölüm, en büyük ikinci bölüm olan belirli bir bakış bölümünün açılış seremonisi gecesi. İşte jüriyi çağırdı sahneye festival başkanı Thierry Frémaux. Ve sonra da When the Light Breaks adlı açılış filmi. Aynı zamanda da yarışmada şimdiye kadar izlediğim en iyi filmiydi. Yani belirli bir bakış bölümünün. Bu açılış filminin oyuncuları ve yönetmeni sahneye geldi. Film nefis bu arada. Böyle bir grup teenager bir arkadaşını kaybediyor ve onun ardından yaşananlar gibi. Ve bütün ekip de harikaydı. Bir İzlanda filmi, küçücük bir film. Çok çok iyiydi. Gerçekten bayıldım. Dördüncü ve son filmime geldim. Saat 10.30'da dördüncü film, yani Türkiye saatiyle 11.30'da. Daha bedenim o bir saatlik farka adapte olamadı ve uykum var. Çok da yok bu arada. Çok uykum yok. Yani film bittiğinde saat Türkiye saatiyle 1.30 olacak. Normal 2'de uyurum. Sabah 7'de başlamasa keşke maraton. Biletlerimi print ettirmeye geldim. Şuradan çıkacaklar şimdi. Günaydın. Hala aynı gündeyiz değil mi? Yani bir anlamda <laughs> ama maalesef ertesi gündeyiz. Bütün günler birbirine benziyor. Sabah sabah yine son derece kapalı bir hava. Ama yani şöyle bir ortamdan geçip de filmime yetişmeye çalışmak çok zevkli tabii ki.
Started thinking about what it would take, how it would be, and how we would make a film about war.
Nihayet biraz güneş. Biraz güneş gördük, önümüzü açtık şükür. <laughs> İki film izledim bu arada. Şimdi eve gidip geç kahvaltı yapıp sonra biraz banta yazı yazmaya çalışacağım. Gerçi çok ilginç bir şey izlemedim ama şimdi Andrea Arnold'un filmini izleyeceğim. Geldim buradaki favori kitapçıma. Aslında favori kitapçım diyorum ama zaten bir tane kitapçı var toplamda. Hala DVD, Blu-ray falan var bakın. <laughs> İnanılmaz bir şey. Neyse, üst katta kitaplar. Çok öyle aman aman bir İngilizce kitap yok burada ama yani olduğu kadarına bakalım bakalım. Aha, koca mağazanın İngilizce bölümü. Şurayı zaten geçiyorum. Burası. Neyse artık bakalım ne varmış. Biraz atıştırdım, dinlendim. Şimdi çantamı da aldım. <laughs> Barry Keoghan'la Andrea Arnold filminin galasına gidiyorum. Nihayet plaja insanlar oturmaya başlamış. Denize girenler bile var. Ama hava feci rüzgarlı.
Evet. Premier salonu. Şimdi benim kameramı indirecekler. Son bir şuraya çekeyim de. Birazdan buraya gelecek film ekibi. Hop. Name tag'ler yapıştırılıyor alelacele.
Mesdames et messieurs, Andrea Arnold.
I don't like to say much before a screening, but like I hope you feel something. And
Günaydın. Ne yaptınız bakalım? Ben yine aldım çıkınımı. <laughs> Uf, içine kazak koydum. Bakın yarım kolluyum bugün. Hava güzel görünüyor bayağı. Bütün gün de güzeldi. Dün akşamüstü nihayet düzeldi hava. Bugün çok acayip filmler var. Hem Lanthimos'un filmi var, Yorgos Lanthimos'un, hem de Coppola'nın Megalopolis'i var. Bakalım ilginç bir gün olacak. 4 filmim var bugün. Şimdi 8.30 seansına gidiyorum. 8.30'da, 11.30'da, 4'te. Arada filmi var mıydı ya? Bir de akşam 10'da var. Ama aralarda da film var galiba. Dur bakalım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Ya Allah. Of, harika bir filmden çıktım. Bugünkü ilk filmim çok çok iyi çıktı. Bir dakika, yalnız burası inanılmaz güneş. Ya Cannes, ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına? Şemsiye de var, kazak da var ve böyle bir güneş de var çantamda. Ya bu, bakar mısınız bu arada basın şeyindeyim. Buradaki palenin içindeki basın alanındayım. O kadar güzel ki burası. Buranın en tatlı yeri ama hiç vakit yok burada yani vakit geçirecek, yazılarımı yazacak. Aslında biraz vaktim var ya. Dur bakayım şu film yazsam. <laughs> Ya sen ne anlatıyorsun Melikşah? Bir dediğin bir dediğin tutmuyor. Dur bakayım şurada azıcık oturup güneşleneceğim. Ha şurayı gözüme kestirdim. Güneşlenecekmiş. Kardeşim bize yazı at. Filmleri anlat. Güneşlenirsin. Bütün yaz yeni başladı. Ay.
Yandım Allah. Arkadaşlar yalnız 3 dakika burada oturdum ama güneş benim neyime ya. Ben güneş sevmem ki. Benim yaz sevgisi imitasyonu buraya kadarmış. Ay burada da çalışıyorlar. Dur bağırıp çağırmayayım. Uy, basın odası tabii böyle olur. Melikşah'cığım senin gibi yarım paralık basın değil bunlar. Dur bakayım şurada oturayım da çalışıyormuş gibi yapayım bari ya, ne yapacağım. Belki bir yazı yazarım hakikaten. Lanthimos'un filmine geldim sonunda. Lanthimos'tan çıktım. Evde baygın yatıyorum. <laughs> Çok yoruldum. Biraz uzundu film. Çok eğlenceli ama. Detaylıca konuşacağım film hakkında. Bir video geliyor. Şu an enerjimi toplamaya çalışıyorum. Bugün 4 film izlememişim gibi çünkü sıradaki filmime gideceğim. Jacob Elordi ile Richard Gere'in oynadığı Paul Schrader filmi Oh Canada. 2 saat sonra o başlıyor. Sonra 11.30 gibi çıkıp eve koşup uyuyacağım. Çünkü 7'de bizim yarınki maraton başlar. Allah'ım bu ne böyle ya? Kamptayım. Kamp burası. <laughs> Planlara bakın. Bugünkü son filmime gidiyorum nihayet. Vallahi biraz bittim. Akşam filmleri çok zor oluyor ya. Yine de konsantrasyonumdan bir şey kaybetmiyorum biliyor musunuz? Yılların pratiği. Ama yani biraz çok yorgun dönüyorum eve. Neyse kaldı 5 gün. 4,5 gün. Erken döneceğim bu yıl. Yetti bu yıl ya. <laughs> Ne alaka, her yıl aynı tantana. Şu kilisenin ışıklandırmasını çok seviyorum ya. Tam bakın Pale'nin karşısında. Şu ileride şu an Jacob Elordi'nin galası var bu arada. Ya çok güzel değil mi bu? Vallahi müthiş görünüyor. Kameramı sildim, daha iyi görünüyor artık. Notre Dame de Bon Voyage. Nasıl ama Fransızca telaffuzum berbat. <laughs> Evet, yeni bir gün. Yeni bir gün ama size ne kadar yeni bir gün bilmiyorum tabii. <laughs> Siz artık dur ne olur yeni güne geçme falan diye olabilirsiniz. Bakın Agnès Varda tişörtümü giydim. Agnès Varda sinemasına gidiyorum şu an ve de. Filmim Agnès Varda Theater'da. Gidelim, yarışmanın iyi olduğu iddia edilen filmlerinden biri. Artık iyi bir yarışma filmine çok çok ihtiyacımız var biliyor musunuz? Dün gerçi Oh Canada tatlıydı, ben sevdim. Bu Richard Gere ile Jacob Elordi'nin falan oynadığı. İkisinin aynı insan olduğuna inanırsanız gerisi de akıyor yani bir şekilde. Biri diğerinin gençliğini oynuyor çünkü. Arkadaşlar Pale'ye giriş sıramıza bakın. Bakın arkamda daha gidiyor sıra. Şuraya bakın. Şuraya bak, bir bilinmeze gidiyor ya. <laughs> Bir şey olur mu?
Başlamış.
Ne başlamış mama?
Başlama saati.
Ne başlamış?
Başlama saati geldi.
Muammer diyor ki az önce bizim filmimiz kaçtaydı ya? 20.30'da mıydı? <laughs> Saat sabah 8.
Fotoğrafını çekmişim o sırada 20.30 yazıyor orada.
Ekran <laughs> screenshot'ının saatine bakıyor haklı olarak. Ay arkadaşlar bizim kafamız artık gitti yani. Günde 4-5 film izlemekten eridik bittik burada. Buranın steezy gibi olan bir salona geldim şimdi. Bu ne salonu? Bu salon yanlamasına arkadaşlar. Köşelerden film izlerseniz yandınız. Şuraya bakın. Yani nasıl görünüyor bilmiyorum ama boyun fıtığı keyfi. <laughs> Yani şuralarda oturan yanar. Aklınızda bulunsun, ne alaka bir bilgi. Evet, meşhur Screen dergisinin Jury Grid'indeki puanlamaya bakın. Kardeş siz iki küsür dışında not bilmez misiniz? Ortalamalar rezalet. Şu anda önde giden film yok gibi bir şey aslında. Bird'de en son. Bird bile 1 puan, 0.1 puan düşmüş. Geldik bilmem kaç yüzüncü filmimize bugünlük. <laughs> Şimdi sabah sabah bu filme neden koşa koşa geldim? Biraz da bu konuya girelim. <laughs> Şimdi bu Un Certain Regard, yani belirli bir bakış bölümünde benim en merak ettiğim filmlerden biri öncelikle Armand adlı bir film. Bu böyle Norveç'in bu yılki en merak ettiğim filmi ve gördüğünüz gibi başrolünde Worst Person in the World'de izlediğimiz, Dünyanın En Kötü İnsanı adlı Joachim Trier filminde izlediğimiz Renate Thames var. Ve bu filmde başrolünde harika bir performans yine. Allah'ım yani ne kadar iyi bir oyuncu ya. Bu filmde bir gülme krizine girdiği bir sahne var arkadaşlar. Cinnet sahne. Hani böyle saçma sapan bir şeye gülmeye başlarsınız da kendinizi durduramazsınız ya. Ve böyle ağlama krizine <laughs> döner o. Öyle bir sahnesi var. Orada da olağanüstü. Genel olarak da filmde çok çok iyi oynamış gerçekten. Filmde ya hiç fena değil. Bayılmadım ama okey bir film.
Toplantısına gidecektik ama kaçırdık işte.
Ne tişörtü bu? İnanılmaz bir tişört.
Bu Schrader'ın Transcendental Style in Film kitabındaki
İnanılmaz. Arkamda Nuri Bilge de var galiba.
sinema, evet, Nuri Bilge'de var.
Aa, inanamıyorum ya, Nuri Bilge Ceylan'dan. Harika. Neymiş pardon böldüm. Schrader'ın?
Transcendental Style in Film, işte Ozu, Rossellini ve Dreyer diye kitabının içindeki çizim. Böyle sinemayı şeyleri, türlere ayırdı.
Ha. Vay arkadaş ya.
Evet, bunu bu sene çıkardılar. İki arkadaşım da daha var. Onu da bugün basın toplantısına gidecektik ama kaçırdık maalesef. <laughs> Bunu kim giymiş biliyor musun?
Kim giymiş?
Amanda Seyfried. Birlikte fotoğrafları var.
Aa. Of müthiş.
<laughs> Çok.
Burada hala benim adamın en sevdiğim filmlerinden biri şey olabilir.
Şey mi?
Fine First Reform.
First Reformed. Evet.
<laughs> Öyküyle buluştuk yine bir festivalimizde daha.
Evet. Buluştuk. Karşılaştık daha çok.
<laughs> Evet ya. Merhabalar, eve geldim. Bir şeyler atıştıracağım. Ve 5. filmime gitmeyeceğim biliyor musunuz bugünkü? Çünkü gerek yok yani. Ben de bir insanım. <laughs> Saat 8.30 gibi bir şey. Bacaklarımı uzatıp bir şeyler izleyeceğim. Bu vlogu editleyip yarına yayınlayayım. Güzel bir haftaydı vallahi, Cannes haftası. Seviyorsunuz galiba bu Cannes vloglarını. Sürekli bir isteniyor, bekleniyor, festival gezme hissi gibi oluyormuş galiba. Yorumlarda görüşürüz. Filmleri ayrı video çekeceğim bu arada. Hem Yorgos Lanthimos'un Kinds of Kindness'ına hem de Megalopolis'e kendilerine ait video çekmek istiyorum. Hem de Cannes'da izlediğim, genel olarak sevdiğim, sevmediğim filmlerden bahsetmek istiyorum. Hem de ödül törenine yakın tahminlerimi anlatırım. Böyle bir şey yani, böyle bir video. Şu manzara eşliğinde size hoşça kal diyeyim bakalım. Manzaraya bakın çabuk. <laughs> Çok komik. Kalkıp üşenip de şu balkona bile çıkmadın be Melikşah'cığım. Neyse zaten işte arkadaşlar biliyorsunuz burayı ya, manzarada değil zaten. Manzara diğer tarafta aslında, arkada kaldı. Neyse hadi iyi pazarlar herkese.